Hatay mutfağından herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık tel tel ayrılan açmanın nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle yoğurma kabımıza üç yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket toz maya, iki su bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık su, bir su bardağı zeytinyağı, iki adet yumurtanın beyazını ekleyelim. Sarılarını üzerine sürmek için kullanacağız. Sonra çırpma teli ile iyice karıştıralım. Ardından yedi buçuk su bardağı un ekleyip tahta kaşık yardımı ile hamurumuzu toparlayalım. Sonra elimizle yoğurarak bir su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Toplamda sekiz buçuk su bardağı un kullandım. Hafif yumuşak bir kıvamda hamur elde edelim. Üzerini kapatıp yarım saat mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanınca elimizi sıvı yağ ile yağlayıp hamurumuzu toparlayarak havasını alalım. Ardından tezgaha alıp yirmi altı eşit parçaya bölelim. Elimizle yuvarlayıp bezeler yapalım. Her bir bezenin üzerine oda sıcaklığında beklettiğimiz tereyağını ekleyelim.
Sonra ilk bezeden başlayarak elimizle hafif bastırarak açalım. Ve sarıp bir kenara alalım. Tüm bezelerimiz bitene kadar aynı işlemi yapalım. Sarma işlemi bittikten sonra ilk sardığımız hamurdan başlayarak her iki ucundan tutup tezgaha vurarak uzatalım. Sonra çarpı şeklinde üst üste koyup iki parçayı birbirlerine dolayalım. Uçlarını birleştirip yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizelim. Üzerlerini temiz bir bez ile kapatıp on dakika kadar bekletelim. Süre sonunda ayırdığımız yumurta sarılarına bir tatlı kaşığı pekmez ekleyip iyice karıştıralım. Açmalarımızın üzerine sürelim. Açmalarımızın bir taraflarına çörek otu serpelim. Önceden iki yüz derecede ısıttığımız fırında pişene kadar bırakalım.
Fırından çıkarınca sıcakken üzerlerine tereyağı sürelim. Evet, açmalarım sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.